Azerbaycan olumsuz cevap veriyor. Niye? Çünkü olması gereken zamanda onların yanında olursanız, onlara düşman olanlara karşı eğer siz Ermenilerin yanında, ben Ermeni ile ilgili olarak da Ermeni vatandaşlarımı kastetmiyorum. Ermeni yönetimlerini kastediyorum. Ermeni yönetimlerinin yanında yer alırsanız kusura bakmayın, bu millet size hoş geldin demez. Şu anda benim ülkemde 100 bin civarında Ermenistan kökenli Ermeni var. Ve bizim ülkemizde şu anda her türlü imkanlardan istifade ediyorlar. Biz onlara karşı olumsuz bir tavır hiçbir zaman takınmadık. Ama onlar maalesef benim Azeri kardeşlerimin topraklarını işgal etmek suretiyle onları topraklarından, Dağlık Karabağ'dan evet ötelediler. Ve onlar o toprakları terk etmek durumunda kaldılar. Şimdi verilen mücadele nedir? Biz topraklarımızı istiyoruz. İşgal altındaki topraklarımızı istiyoruz. Başka bir talep yok. İstenen bu. Minsk üçlüsü Amerika, Rusya, Fransa hala oyalama taktiğiyle bu işi geçiştiriyor. Versenize işgal altındaki topraklarını. Gitsin kendi topraklarına. Kendi topraklarında ne yapacaklarsa yapsınlar. Ama işgal var burada. İşgal altındaki bu topraklardan eğer dünyada insan hakları varsa, demokrasi varsa ve siz de 30 yıldır bu Minsk üçlüsünün içinde bu sorunu çözmekle görevliyseniz yapmanız gereken nedir? Oyalama değil. Bir an önce bu müzakereleri bitirip bu toprakları sahiplerine terk etmektir, vermektir. Değerli kardeşlerim, bir müzakere Allah aşkına 30 yıl sürer mi ya? 30 yıldır oyalama. Acemlerin bir sözü var. Nişestendu, goftendu, berhastent. Oturdular, konuştular, dağıldılar. Hep 30 yıldır bunu yaptılar. Otururlar, konuşurlar, dağılırlar. Verin ya. Bu kadar uzun sürecek bir iş değil bu. Verin. Vermediler.
İş nereye geldi şimdi? İşte bu hale geldi. Şimdi Ermenilerle Azeri kardeşlerimiz mücadeleyi sürdürüyor. Bizi arayanlar da bize ne diyor? Siz diyor Suriye'den <clears throat> mücahitleri oraya gönderdiniz. Bizim böyle bir derdimiz yok. Biz Azeri kardeşlerimize her türlü desteği vermeye varız, yine vereceğiz. Ama Minsk üçlüsünün içerisinde olanların verdiği desteği niye konuşmuyorsunuz? Rusya'dan bu kadar silahlar geliyor. Aynı şekilde Fransa'dan bu kadar silahlar geliyor. Bunları niye konuşmuyorsunuz? Ve bunca besleme karşısında sessiz kalıyorsunuz. Ama gelip Azerbaycan'a diyorsunuz ki işte Suriye'den mücahitleri oraya gönderdiniz. Onların kendi topraklarında işi var. Oraya gitmezler. Kardeşlerim, bir asır önce yaşanan trajedide bu topraklarda alçakça şehit edilen vatandaşlarını görmezden gelip onları katledenleri yüceltmek bir meslek kuruluşunun görevi olamaz. İşte Hocalı katliamı da biliyorsunuz bunlardan bir tanesidir. Milletin değerlerine savaş açmak, görev alanıyla ilgisi olmayan konularda bildiriler yayınlamak bir meslek kuruluşunun görevi olamaz. Hükümetin her yaptığına karşı çıkarak siyasetin en çirkef halini sergilemek bir meslek kuruluşunun görevi olamaz. Anayasanın ilgili maddesi ortada. Her meslek kuruluşunun kuruluş kanunu ortada. Dünyadaki uygulamalar ortada. Bunların hangisinde meslek kuruluşlarının terör örgütlerini destekleyebileceği, ülkenin milli politikaları aleyhinde kampanyalar yürütebileceği, kendi halkının değerlerine hakaret eden bildiriler yayınlayabileceği yazıyor. Dünyanın neresinde bu şekilde hareket eden meslek kuruluşları vardır? Türkiye'nin artık bu ayıptan kurtulmasının vakti gelmiştir.
Şimdi bu Tabipler Birliği ile alakalı da Odalar ve Borsalar Birliği'nde atılan adım neyse aynı şekilde Tabipler Birliği ile ilgili de diğerleriyle ilgili de süratle bu dönemde bu adımları atıp buralarda da her fikrin, her düşüncenin içinde yer aldığı Tabipler Birliği'ni oluşturmamız lazım. Mimarlar var. 25, 26, 27, 28 tane bu şekilde kuruluş var. Bunların hepsi için bu çalışmaların yapılması lazım. Ve bunu da süratle Cumhur İttifakı olarak bu adımı atmamız lazım. Diğer siyasi partiler buna katılır katılmaz ayrı bir konu. Onlarla da grubumuz görüşmelerini yapar ama bu adım atmamız lazım. Vakit kaybına tahammülümüz yok. Önce meslek kuruluşları ile ilgili genel bir düzenleme, bunun yeterli olmadığı durumlarda da tek tek her meslek kuruluşuyla ilgili değişiklik için meclisimiz derhal harekete geçmelidir. Grubumuzdan Milliyetçi Hareket Partisi grubuyla da istişare halinde gereken hazırlıkları süratle yapmasını istiyorum. Mümkünse diğer partilerin de desteğini alarak, değilse de Cumhur İttifakı'nın imkanıyla bunları en kısa sürede hayata geçirmeliyiz. Bütçenin hemen ardından meclisimizin ilk işlerinden biri bu konu olmalıdır. Türk ve Türkiye ismini hak etmeyen meslek kuruluşlarından bu imtiyazlarını derhal almalıyız. Türk Tabipler Birliği'nin başındaki Türk ifadesi zaten bunlara yakışmıyor. Ondan zaten nefret ediyorlar. Onun için bir an önce bizim onların elinden bunu almamız lazım. Meslek kuruluşlarının yönetimlerini, söz konusu meslek mensuplarının tamamının görüşlerini, düşüncelerini, hassasiyetlerini yansıtan temsil kabiliyeti yüksek demokratik bir yapıya kavuşturmamız şarttır. Milletimizin sağlığını emanet ettiğimiz hekimlerimizi bir avuç örgütlü ideolojik fanatiğin insafına bırakamayız. Milletimizin hayatının her alanında var olan meslek mensuplarımızın hiçbirini böyle bir çarpıklığa terk edemeyiz. Kimsenin patırtısına, gürültüsüne, hezeyanına aldırmadan ülkemiz ve milletimiz için En doğrusu neyse onu kararlılıkla hayata geçireceğiz. Esasen bu halleriyle meslek teşekkülleri kendilerine tanınan kamu kurumu niteliği ve imtiyazlarıyla uyumsuz bir konumda bulunmaktadırlar. Belki de bu yaşananlar meslek kuruluşlarının örgütlenme modelinin köklü bir sorgulanmasına vesile olarak hayırlı gelişmelerin önünü açacaktır. Gelişmiş ülkelerde kamu kurumu niteliği olmayan sivil toplum örgütlenmelerinin bu derece yaygınlaştığı ve güçlendiği bir dönemde belki bizim de artık yeni modeller geliştirmemiz gerekiyor. Meselenin bu boyutunu da kamuoyunun dikkatine sunuyorum. Değerli arkadaşlar, Azerbaycan'ın Ermenistan tarafından işgal edilen topraklarını özellikle kurtarmak, bu amaçla yürüttüğü şanlı mücadeleyi buradan bir kez daha selamlıyorum. Vatan müdafası yapan Azerbaycanlı kardeşlerimize Rabbimden güç, kuvvet ve zafer temenni ediyorum. Ermenistan'ın hem saldıran taraf hem ateşkesi bozan taraf olmasına rağmen ısrarla Azerbaycan'a baskı uygulayan ülkelerin amacı çatışmaları durdurmak değildir. Şayet öyle olsaydı şimdiye kadar Azerbaycan'daki sivil yerleşim yerlerine ağır silahlarla, balistik füzelerle saldıran Ermenistan'ın kıpırdayamaz hale getirilmesi lazımdı. İşgal altındaki Azerbaycan topraklarında uygulanan zulümleri, katliamları ve hukuksuzlukları 30 yıldır görmezden gelenlerin bugün adalet ve hakkaniyet çizgisine gelmelerini beklemek beyhudedir. Yaşadığımız tecrübeler bize hak almanın ancak söke söke yürütülen bir mücadele sonunda olabildiğini gösteriyor. Azerbaycanlı kardeşlerimizin de böyle bir kararlılıkla hareket ettiklerini biliyorum. Türkiye olarak hem imkanlarımızla hem tüm kalbimizle sonuna kadar Azerbaycan'ın yanında olmayı sürdüreceğiz. Kıbrıs'taki gelişmeleri de yakından takip ediyoruz. Bilindiği gibi 1974 Barış Harekatı'ndan beri kapalı olan Barış Maraş bölgesindeki iki ana cadde ile yok. Bugüne kadar hep